Arkadaşlar merhaba, benim adım Abdülkadir Ocak, yanımda Erşan kardeşim var. Her şeyden önce bayramınız mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Erşan nasılsın? Yaklaş biraz kardeşim.
İyiyim, sağ olun. Bayram geliyor. Hayırlarınızı eksik etmeyin. Seviyorum hepinizi.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyi abi, ne yok Allah'ım.
Bir yaramazlık yok. Nasıl gidiyor işler güçler?
İşte uğraşmıyorsunuz.
İşler açık mı?
Hadi öğlen 12 miydi? Neydi geldim?
Uyuşturucu kullanmıyorsun.
Yok,
Biraz yüksek sesle.
bugün yarın evlen için adama kim kızmış? Kimse verir mi tabii?
Vermez.
Vermez.
Evleneceğim mi? Plan var mı? Şanslı kim?
Bakıyorum kafama göre biri çıkarsa evlenirim.
Dilerim Rabbim inşallah evlenebilecek bir adayla karşılaştırır seni. Seni seviyorum biliyorsun değil mi? Bayram arifesi bize güzel bir şarkı patlat bakalım. Ver bu sigarayı.
Çekiyor mu?
Hı hı.
Vay vicdansızlar vay, Allah'tan korkmazlar, kaderimle oynayanlar iflah olmazlar. Vay vicdansızlar vay, Allah'tan korkmazlar, kaderimle oynayanlar iflah olmazlar.
Helal olsun. Ernesto Che Guevara.
Abi.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben sana. Bir umuttur yaşamak ama savaşarak.
Evet.
Mücadeleye devam. Durmak yok. Yola devam. Sen yürüyeceksin ki millet yürüyecek arkandan. Pes etmeyeceksin. Taşlasalar da pes etmeyeceksin diyor şair. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Vallahi ne diyeyim?
Error. <laughs> Seni seviyorum Erşan. Hadi bize böyle güzel bir rap söyle bana.
Vallahi.
Rap biliyor musun?
Ne bilmiyorum.
Dur. Al. Bunu takayım böyle. Heh. Erşan Tasçı olursa.
Tam da Yunus polislere benzedi ha.
Aynen ha, yemin ederim.
Boy posta var ya kanka.
Aynen. O zaman bize güzel bir parça söyle içinden gelen.
Şarkı mı?
Aynen.
Sigaramın dumanı sen, ateşi ben olayım.
Sen ateşine dalayım.
Al beni buralardan, yalnız sen ne olayım.
Buralardan gözümden olayım.
Sigaramın dumanı sen, ateşi ben olayım.
Sigaramın dumanı sen, ateşine dolayım.
Al beni buralardan, yalnız sen.
Buralardan. Kanka bak şey biliyor musun sen? Duydum ki çok mutsuzsun.
Yok bilmiyorum.
İsmail YK.
Yok.
Şey biliyor musun? Nasıl geçti habersiz.
Biliyorum.
Söyle.
Nasıl geçti habersiz,
Geçti habersiz.
O güzelim yıllarım.
Maziden, evet.
Unuttum ya.
<laughs> Tamam dur, bizim bir kalsın, Yunus polisi gibisin. Bizim bildiğimiz bir parça olsun. Tamam dur. Nasıl bir parça söylesek? Ferhat Göçer'in Kalbime Gömerim o zamanı biliyor musun? Kalbime gömerim o zaman. Unutup da silerim.
Gökçe Kırgız mı?
Gökçe Kırgız, aferin. Tamam, ne biliyorsun sen? Çanakkale türküsünü söyle. Çanakkale içinde aynalı.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Anne ben gidiyorum düşmana karşı. Oy gençliğim eyvah.
Çanakkale içinde bir uzun testi. Çanakkale içinde bir uzun testi. Analar babalar ümidi kesti.
Oy gençliğim eyvah.
Ay aslanım benim be, aslan parçası. Vallahi seviyorum seni. Aynen, güzel parçalar bence güzel. Bir daha söyleyeyim ama ne söyleyelim, dur. Senin içinden bildiğin ne var? Benim de bileceğim, birlikte söyleyebileceğimiz.
Miribanım da çiçeğim, bir gün sana döneceğim. Töreleri aşireti, bir gün sana geleceğim.
Vallahi keşke şöyle saçsam sana da kanka. Şey diyeceğim.
Terledin mi o kadar?
Ver. Sana şey diyeceğim kanka. Birlikte bir parça söyleyeyim. Drama Köprüsü'nü biliyor musun?
Yok abi.
Drama Köprüsü.
Yok.
Şey biliyor musun? <clears throat> Drama Köprüsü nasıl bilmiyorum. Şey, Gesi Bağları. Bir ufak.
Hiç dinlemedim.
Gesi bağlarında dolanıyorum, ey Allah'tan korkmaz. Bilmiyorum bunu. Şey biliyor musun? Sivas'ın yollarına diye.
Tamam, kara tren.
Kara tren gecikir, belki hiç gelmez.
Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Duyarım yazmasın iki satır mektup. Vermesin trene halimi unutup. Kara tren gecikir belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Abo Erşan terledi. Hadi sen söyle güzel bir parça. Bak bir tane şanslı kişi çıkar der ki ben der ona klip yapmak istiyorum.
Değil mi? Şimdi bakayım. Hangisini söyleyeyim?
Hangimiz sevmedik, hangimiz bilmedik?
Hangimiz sevmedik bu kara sevdaya? Hangimiz sevmedik çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol görmedik
ki? Evet.
Yoruldum ya.
Değil mi? O zaman ben sana bir parça söyleyeyim mi? Sesim de biraz şey gidik ama inşallah söyleyebilirim. Drama köprüsü bre Hasan, darıdır geçilmez Hasan, darıdır geçilmez. Soğuktur suları Hasan, bir tas içilmez. Soğuktur suları Hasan, bir tas içilmez. Anadan geçilir de Hasan, yarıdan geçilmez Hasan, yarıdan geçilmez. At Martini devrimi Hasan, dağlar inlesin. Drama mapusu Hasan, dostlar dinlesin. Ray ray ra ray ray ra ray ray ra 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 ram. Aslan parçası, seviyorum seni.